Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda brownie yapınca bugün granola yapma kararı aldık. Çünkü biraz daha artık fit tarifler yapalım dedik. Kahvaltılıkların vazgeçilmezi bu atıştırmalıklardan bir numaralı şey granoladır. Daha böyle günümüzde öze dönüş, daha sağlıklı besin, vegan food günümüzde çok fazla yaygınlaşınca granola da bunların ilk önde gelen atıştırmalıkları oldu diyebilirim. Hazırsanız ilk önce bu granolanın içinde hangi malzemeleri kullanacağız onlara bir göz atalım. Burada 3 su bardağı yulaf ezmesi kullanıyorum. İsterseniz 2,5 da yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz. Ben ideal olan 3'ü kullanıyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı var. İsterseniz zeytinyağı yerine Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Ama ben daha önce Hindistan cevizi yağı olanını denedim. Birazdan içine Hindistan cevizinin kendisi de gireceği için çok fazla Hindistan cevizi oluyor. Böyle Coco Star gibi oluyor aşırı derecede. Çok aromatik bir Hindistan cevizi oluyor. O yüzden onu kullanmıyorum. Ben zeytinyağı kullanacağım. Bebek püresi, bebek maması var. Ben karışık meyveli olanı kullanıyorum. İsterseniz elmalı olanı kullanabilirsiniz. Ananaslı olanı kullanabilirsiniz. Ama karışık olan ideal. Bir tane yemek bebek maması yetiyor, 125 gram. Onun dışında bir su bardağının 1/4'i kadar da pekmez kullanıyorum. Bu biraz daha şekerli yapması için kullanıyorum pekmezi. İsterseniz bal da kullanabilirsiniz ama bal kullanırsanız tarif vegan olmaz. Bu şu an bir vegan bir tarif. Onun dışında bir paket fındığım var. Fındık yerine kaju da kullanabilirsiniz. Ama daha böyle orta maliyetli evde yapacağım diyorsanız fındık ideal. Bu arada çiğ fındık. Aynı şekilde çiğ bademim var. Yine bir paket kullanıyorum. İsterseniz siz bunları ben bu kadar çok olsun istemiyorum derseniz bir bardakta kullanabilirsiniz ki bence çok olsun. <laughs> Hiçbir zararı yok yani. Evet, malzemelerim bunlar. Şimdi öncelikle fındığımı ve bademimi blenderdan geçirip birazcık diri bırakacağım. Tamamen blenderdan geçirmeyin çünkü o zaman çok, çok toz gibi oluyor ve bu istenen bir şey değil. Birazcık böyle yerken dişe gelsin istiyoruz. Biraz blenderdan geçireceğim, ardından malzemeleri karıştıracağım. İlk önce blenderdan geçirmekle başlayalım. Fındık daha böyle biraz da iri geliyor bana. O yüzden ilk önce aşağıya onu koyuyorum daha iyi soğutsun diye. Bunu koydum. Şimdi üzerine badem. Şimdi bunları böyle çok hafif bir şekilde böyle tık tık yani gibi. Birazcık şöyle çalkalıyorum ki birazcık dibe gitsin ve daha böyle diğerlerini de parçalasın diye. Şöyle küçük bir kaşıkla ben yine dibe alıyorum. Çünkü öbür türlü çok fazla parçalanıyor ve çok toz oluyor. Bütün de bırakabilirsiniz bu arada. Hiç evinizde blender bu tarz bir şey yoksa. Bütün veya böyle bir poşetle de kırabilirsiniz. Hani ufaltmanız yeterli.
Ki bence yeter şu an. Daha da fazlası çünkü daha ufak olacak. Hatta birkaç tane daha iri parça bırakacağım böyle. Onlar da fırındayken çok iyi bir hal alacak. Bunları ben tekrardan şu kaseye alıyorum. Böyle öğütün. Bu arada işe gidiyorsanız ya da okula gidiyorsanız böyle çok hızlı bir şekilde kahvaltı etmeniz gerekiyorsa ya da kahvaltı etmeye üşendiyseniz böyle ama bir şeyler de atıştırmak istiyorsanız bu inanılmaz iyi. Bunu yoğurtla, sütle ya da sade olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi biraz önce bahsettiğim bu 3 likit malzememi alıp bunları bir önce karıştıracağım. Onları karıştırmadan önce de büyük kaseme yulafımı ekliyorum. Yulafımı ekledim. Aynı şekilde kuru yemişlerimi ekliyorum. Kuru yemişini de ekledim. Şimdi bunları bir güzel harmanlıyorum öncelikle. Tamam. Bu noktada artık kurular birleşti. Likitleri eklemeden önce diğer ekleyeceğim kuruları da gösteriyorum. Tarçın. Tarçın ekleyebilirsiniz. Ben çok yakıştırıyorum granolaya. Hatta normalde böyle bir kaşık falan istiyor. Bir yemek kaşığı tarçın ekleyebilirsiniz deniyor çoğu granola tarifinde. Ama ben aşırı derecede beğendiğim için tarçını, zencefil de çok güzel oluyor ama zencefili biraz daha keskin olduğu için bir tarçın değil. O yüzden ben böyle 2 kaşık tarçın koyuyorum. Şunu da koyayım. Yazık kalmasın orada. Bunu da ekledim. Daha sonra burada Hindistan cevizim var. Hindistan cevizimi ekleyeceğim. Dediğim gibi Hindistan cevizi yağı da kullanabilirdiniz zeytinyağı yerine. Hatta ikisini de kullanabilirsiniz azar azar. Ama Hindistan cevizi yağını kullandıktan sonra çok fazla, çok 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 Hindistan cevizi tadı alıyorum. Bunu da istemiyorum. Sadece biraz aroma olsun istiyorum. Yine böyle bir 2 kaşık. Hatta Hindistan cevizinden zarar gelmez, böyle dök hepsini, <laughs> hiç sorun değil yani. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ve yine her zaman olmazsa olmazı tuz. Bir tutam tuz. Yine amaç, hatta 1,5 ekleyeyim. Şöyle aromayı ön plana almak. Baharatlarla da tamam. Yine kuruları ekledikten sonra tekrar böyle bir karıştırıyorum. Ki bence tarçını hala az. Biraz daha ekleyeceğim. Dayanamıyorum. İnanılmaz iyi oluyor. Anlayacaksınız yaptığınızda. Yani yaparsanız. Yani inşallah yaparsınız. Yaparlar ya. Yaparlar değil mi? Bir de geçen videoda brownie yaptık biz bir ye bir ye onu. İnanılmaz derecede yiyince artık biraz fit tarif yapmanın vakti gelmişti diye düşünüyorum, değil mi? Okey, bunları da kenara alıyorum. Şimdi likitlere ekleme vakti. Önce <clears throat> bebek mamamı ekliyorum.
Bebek mamasında hangisini tercih etmeliler?
Valla ben Hero Baby olanı aldım.
Fark yapıyor mu?
Yok yani ben hiç de yapmıyor yani. Bir bebek maması, bebek maması. Ha bu arada bebek maması eklemek istemezseniz şey de yapabilirsiniz. Elma suyu. Elma suyu konsantresi alabilirsiniz. Elma suyu ekleyebilirsiniz ama onlar çok şekerli oluyor. Bu bebek mamaları bir de bebekler için olduğundan dolayı içinde böyle daha az katkı maddesi falan olduğu söyleniyor. Ben de buna inanarak bebek maması kullanıyorum. Bir de şeker oranı da karşılıyor. Ha şöyle, benim şeker oranımı karşılamıyor. O yüzden ben pekmez de ekliyorum ki hem biraz renk veriyor, kızartıyor, çok güzel oluyor. Bal eklerseniz dediğim gibi tarif vegan olmaz ama pekmez eklerseniz vegan olur. Pekmezi de şöyle ekliyorum. Bir bardağın 1/4'ü kadar. Çok da eklemeyin pekmezi. Bu sefer de hani renk de verdiği için yandığını sanabilirsiniz fırında ama aslında olmamıştır. O da birazcık riskli. Bir de zeytinyağını ekliyorum. O da böyle nemlendirsin. Birbirlerine böyle yapıştırsın. Kalıbı güzel yapsın diye. Zeytinyağımı da ekledikten sonra artık bunlarla işim kalmıyor. Evet, artık bütün malzemelerim kabımda. Şimdi bunları iyice her yerine gelecek kadar karıştıracağım. İyice birbirlerine yapışacaklar. Mesela altta hala bebek maması var. Bunları bu taraftakilere atarak böyle karıştırabilirsiniz. Ben çok az daha zeytinyağı ekliyorum. Bunu karıştırdım, hala alttan alıyorum. İşte işin zorlu kısmı burası. Çünkü her yerine eğer eşit derecede emmezse, yani bu yulaflardan beyazlık kalırsa büyük sıkıntı. Çünkü o zaman da sadece böyle yulaf kemiririz yani. Artık fırın tepsimi alabilirim. Fırın tepsimi almadan önce fırınımı 170 dereceye ayarlayacağım. Fansız. 170 derecede bunu ilk bir renk verdireceğim üstüne. Daha sonra tekrar bir 10 dakika sonra çıkaracağız. Renk aldıktan sonra. Aslında 10 dakikada demem yanlış çünkü ne zaman renk alır onu bilemiyorum. Belki sizin fırınınızın gücüne göre 5 dakikada sürecek bu. Bana göre 15 dakika. Ya kısacası bunun tam tanımı üzeri bir tık renk aldıktan sonra, tamamen kararma değil ama bir tık renk aldıktan sonra çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra tepside tekrardan karıştırıyoruz ki altta kalan kısım da üstüne gelip onlar da kızarsın diye. Sonra tekrardan fırına atacağız. Yine bir 10-15 dakika bekleyeceğiz. Daha sonra granola hazır olmuş olacak. Biz de onu servis edeceğiz. Bu artık karıştı. Bir tane yağlı kağıt alıyorsunuz.
Bunu böyle seriyoruz dibine. Yağlı kağıdınızı hazırladınız. Her şey hazır, malzemeler hazır, fırın tepsisi hazır. Şimdi fırını 170 dereceye ayarlayacağız. 170 derecede fırın biraz ısınırken biz de bunları tepsiye sereceğiz ve nasıl daha iyi pişmesi gerektiğini anlatacağım size. Öncelikle fırınımı açmaya gidiyorum. Bunu alıyoruz. Bu benim en azılı düşmanım, en ağır kasem. Dibinde böyle iyice döküyoruz. Bunu iyice şöyle yağlı kağıdımı tekrar eşitliyorum. Bunu iyice böyle yağlı kağıda yayıyorsunuz. Bir kaşık yardımıyla şöyle üstüne bastırarak bunu böyle dümdüz etmeniz gerekiyor ki her noktası eşit pişsin, eşit kızarsın. Bu bastırmak önemli bu noktada. Bu şekilde yayıyorsunuz. Bunları böyle iyice sıkılaştırdım. Tepsim biraz dediğim gibi büyük geldiği için çok da bir problem değil. Sadece böyle eşit olması yeterli. Bunu da hallettikten sonra artık bunu fırına alıyorum. 170 derecede ilk 10 dakika pişireceğiz. Ardından çıkaracağız. İlk ısısını verdikten sonra bir renk aldırdıktan sonra tekrar bir karıştırıp aynı şekilde ezme işlemini uygulayıp tekrar fırına vereceğiz ki bu altta kalan, üstten ısı görmeyen kısım tekrar karışıp bir daha pişsin diye. O zaman fırına gidiyoruz. O pişerken ben de size granola hakkında biraz bilgi vereyim. Aslında çok eskiden beri olan bir şey granola. Hatta bunun benzeri var. Müsli biliyorsunuz, hani marketlerde müsli vardır, kuru meyveler. Bir nevi aynı diyebilirim. İsterseniz meyveyle, isterseniz kuru meyveyle. Biz bugün taze ya da kuru meyveyle servis ediliyor. İstediğiniz şekilde sunabilirsiniz. Sabahları genelde tüketiliyor. İçine böyle yaban mersini koyabilirsiniz. Tarçın yerine zencefil koyabilirsiniz. Başka aromatik istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kiraz suyu koyun. İstediğiniz tarifi yaratabilirsiniz. Mutfakta hiçbir şekilde bir sınır yok. İstediğinizi deneyebilirsiniz. İsterseniz onu baharat koyun, kimyon koyun, bir şey <laughs> istediğinizi deneyin. Ama güzel olmayacağına inanmayacağınız bir şey yapmayın. Amerika'da daha çok kullanılıyor mu emin değilim ama orada tahmin ediyorum. Çünkü daha hızlı tüketilen bir şey olduğu için ve oranın kahvaltı kültürü bizimki gibi serpme donat masayı kültüründen olmadığı için daha böyle hızlı hızlı yiyorlar. Zaten bu granola olayları da günümüzde bu vegan food, işte vegan akımları, vejeteryan, işte öze dönüş. Bunlardan sonra daha böyle healthish, daha sağlıklı yaşama dönüşten sonra bayağı bir patladı. Evet, 10 dakika geçti. Aslında bir 10 dakika geçtikten sonra ben bir fırına baktım ama böyle tam kızarmamıştı. Bir 5 dakika daha verdim. Totalde bir 15 dakika geçti benim fırınıma göre. Siz camlı bir fırınızsa ara ara açıp böyle kontrol edebilirsiniz. Bunda zaten İlk 10 dakika açma hiç, bekleme falan gibi bir sorun da yok. İstediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Üzeri kızarsın yeter. İlk kızarma için uygun şu an. Ben fırından alacağım, bir çevireceğiz. Daha sonra tekrardan fırına vereceğim. Hatta şimdi çıkarayım, bir gösterelim. Hemen şöyle göstereceğim. Bunu böyle bir kaşık yardımıyla, buraları daha da kızarmış. Bunu böyle alttan üste iyice yediriyoruz. Tüm parçalarını. Bunu iyice böyle bir karıştırıyorum. Bu arada fırınımın arka tarafı biraz daha ısıttığı için şu taraf daha fazla renk almış. O yüzden bu sefer bu tarafını denk getirecek şekilde arkaya vereceğim. Mesela buralar bembeyaz görüyorsunuz. Bir 5 dakikası daha var. 5 dakika sonra buralarda renk alır. Ben şimdi bunu fırına veriyorum. Bir 5-10 dakika daha tutacağım. Çünkü benim fırınım biraz daha fazla renk verdirtiyor bu kısmı. Şurayı arkaya vereceğim ve renk verdirteceğim. En sonda artık kaseleyeceğiz ve bunu nasıl daha taze tutabilirsiniz? Nasıl arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz? Servis şekilleri ve önerileri hakkında konuşacağız. Fırına gidiyorum. Fırından sonra görüşürüz. Bu yanık değil. Hiç beyaz yok. İstenilen bu. Şimdi en sevdiğim ve en heyecanlandığım kısımdayız. Servis. Çünkü istediğiniz gibi dekore edebiliyorsunuz ve çok iyi tabaklar çıkıyor. Ben istediğim gibi süsleyeceğim için şu an biraz heyecanlıyım. Malzemelerimi hazırladım. Granolam oda sıcaklığına geldi. Bir tane kasem var burada böyle çok güzel. Onun dışında bir tane muz, bir de böyle bir küçük yoğurt aldım. Şöyle tabana gelecek şekilde böyle bir yoğurt koyuyorum dibine. Onun dışında böyle bir çatal yardımıyla bunu birazcık böyle karıştırıyorum ki daha böyle süzme olsun. Sonra muzumu alıyorum. Şu şekilde ayırıyorum. Küçük küçük. Ben sadece muzla süslemeyeceğim. Ofiste böyle şey buldum. Dut, üzüm ve kuru vişne şeyleri buldum. O yüzden 3'e bölmeyi planlıyorum tabağımı. Yarısını granola, bir kısmını muz, kalan kısmını da yemişlerle kaplamayı düşünüyorum. O yüzden şimdi yarısına granolayı dökerek başlıyorum. Olabildiğince fındıklı ve cevizli kısımlardan, fındıklı ve bademli kısımlardan almaya özen gösteriyorum ki daha hoş dursun. Eğer öyle bir şey olmazsa da yine elinizle ekleyebilirsiniz bademli veya fındığı. Bunu alıyorum. Tabağın yarısına böyle bırakıyorum. Şöyle elimle de tabii ki istediğim çizgiyi sağlamaya çalışıyorum. Muzlarımı alıyorum. Yanına yerleştiriyorum. Ardından kuru meyvelerimi ekleyeceğim.
Kuru üzümü şöyle muzların yanına atıyorum. Şöyle. En sonunda buraya dut ekliyorum. Granolam hazır. Granolamı süsledik. İnanılmaz efsane, müthiş muazzam gözüküyor. Umarım tarifi beğenirsiniz ve denersiniz. Denerseniz lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ben çok farklı bir şey buldum, bu içine çok yakışıyor, bunu da denedim derseniz benimle paylaşmayı yine unutmuyorsunuz. Ben çok mutluyum şu an, bu tabağı gördükçe çok mutlu oluyorum.
Yemedin.
Bu ama yenmez yani. Buna anca böyle, buna böyle yapılır. Hani bu yenmez. Bir sonraki tarif videosunda görüşürüz millet. Hoşça kalın.